Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta hesabımı tanıtıyorum. Hadi başlayalım. İlk öncelikle bir Jack'im var. Kaç seviyeymiş? 7 ama altın olsa maxlanıyor, aksesuarı var. Kostümü yok. Leon'um var. Seri Leon. Aksesuarı var. 2 yıldız gücü de var ve Max. Ve kahraman Bibim var. Aksesuarı var. Ve 2 yıldız gücü de var. Gördüğünüz üzere güzel bir kostüm. Bir tane Bo var. Horus Bo. Aksesuar var. Bir attı. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Dur. Yazalım. Evet arkadaşlar. Hesabımı tanıtmaya geçelim. En son burada kalmıştık. Aksesuarı var. Ve Horse bu. Öğrenci Emz var. Aksesuar var. 7 seviye. Tara var. Mavi Tara kostümü var. Aksesuarı var ve 7 seviye. Evet, Spike'a geldik. Spike'ım var. Sakura Spike. Aksesuar var ve 2 tane yıldız gücü var. Carl. Carl'a geldik. 7 seviye bir Carl'ım var. Aksesuarı yok. Tıknaz Daryl'ım var. Daryl. Aksesuarı var. Ama aksesuarı yok. Yanlış söyledim, pardon. Noel Baba Mike var. Aksesuarı var ve 8 seviye. Brock var ve Super Ranger Brock var. Aksesuarı var ve 7 seviye. Aksesuarı var Penny'nin ve 7 seviye.
Frank'in aksesuarı var. 8 seviye. Barbal Kral Bull var. Yanlış söyleyeyim. Barbar Kral Bull ve defans oyuncusu Bull var. Aksesuarım var ve 2 yıldız gücüm de var. Shelly var. Zaten herkeste var. İlk verilen karakter ve Bandita Shelly var. İlk Max aksesuar da var. Yıldız gücü de. Rosa var. 8 seviye, aksesuarı yok. Piper var. 8 seviye, aksesuarı yok. Crow var. Bir tane yıldız gücü var. 10 seviye, aksesuarı yok. Pandanita var. Ve Shibanita var. Aksesuarı yok. 8 seviye. El Primo var. Bütün yıldız güçleri var ama aksesuar yok. Barley'in bayağı kostüm var. Altın Barley var. Büyücü Barley var. Bir de Akçaağaç Barley var. Aksesuar yok. 7 seviye. Ezan okunuyor. Bir dakika arkadaşlar. Aksesuar var. Ve Pam var. Pam'in aksesuarı var. 7 seviye. Tik aksesuarı var. 7 seviye. Kırmızı ejderha Jesse var. 7 seviye, aksesuarlarından biri var. Nani var. Retro Nani var. Aksesuarı yok. Bir, kaç seviye? 8 seviyeymiş. 7 seviye 8 bit var. Aksesuarı var. Cin 7 seviye, aksesuarı yok. Ricochet var. Çoğu kişi de var zaten ve aksesuar var. Colt var. Haydut Colt var. Ve aksesuarı var. 8 seviye. Ajan P var. Aksesuarı var. Max var. Turbo Max var. Aksesuarı var. 7 seviye. Mortis'e geldik. 8 seviye, aksesuarı var. Rockabilly bu. Yanlış söyledim. Rockabilly Mortis var. Photoshop'ta Mortis, zaten Mortis çıkaran herkese veriliyor. Uğur Böceği B var. Ve aksesuar var 8 seviye. Sprout var. 7 seviye, aksesuarı yok. Poco var. Aksesuarı var. 7 seviye. Tüccar Gale var. Aksesuarı yok. 7 seviye. Surge var. 8 seviye, aksesuarı yok.
Sandy var. Aksesuar yok. 7 seviye. Bu kadar da video. Karakterlerim bu kadar. Zaten hep bütün karakterleri var. Video kaç dakika olmuş? Evet. Altın olsa aslında hesabımı bayağı geliştireceğim de hiç altın yok. En son boyu geliştirdim yıldız gücü için. Yıldız gücü çok güzel. Kartal gözünü istiyorum. Ay kapağını isterim ama daha çok isterim birinci yıldız gücünü. Evet, geldik videonun sonuna. Abi kapanış yapalım Horus Boy ile. Evet. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumda yazmayı unutmayın. Bu arada bu benim ilk videom vardı 5 ay önce. Bu aynısı, bu da ikincisi oldu. 5 aydan neler değişti olabilir bu videoda. Hadi la, nereye gittim? Hadi bay bay.